Dünden Bugüne Türkiye'nin Seçim Geçmişi video serisinin 10. bölümü olan bu videoda Türkiye tarihinde seçimlere katılım oranının %93,3 ile en yüksek olduğu seçim olan 1987 yılı genel seçimleri, yasaklı liderlerin siyasete geri döndüğü 1991 seçimleri ve Necmettin Erbakan'ın galip geldiği 1995 yılı genel seçimlerinden bahsedeceğiz. Önceki yıllarda gerçekleştirilen genel seçimler hakkındaki videolara sağ üst köşede beliren karta ya da açıklamada bulunan bağlantılara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 1983 seçimlerinde oluşturulan yapay siyasal yaşam 1984 yılında gerçekleştirilen genel seçimlerle sona erdi. 1983 genel seçimlerine katılmasına izin verilmeyen Sosyal Demokrasi Partisi yerel seçimlerde ikinci parti oldu. 1983 seçimlerine katılan ve milletvekili çıkaran Halkçı Parti ve Milliyetçi Demokrasi Partisi'nin ise yerel seçimler sonucunda ulaşmış olduğu oy oranı bir genel seçimde meclise girmeye yetmeyecek seviyeye düştü. Yerel seçimlerin gerçekleştirildiği yıl partilere bütçeden devlet yardımı yapılması hükme bağlandı. Böylece büyük partiler her sene ve gerçekleştirilecek her seçim öncesinde mecliste elde ettikleri milletvekili sayısı ve aldıkları oy oranına göre bir yardım almaya başladı. Bu durum sonucunda büyük partiler küçük partilere karşı daha da güçlenmiş oldular. 1985 yılına gelindiğinde ise Sosyal Demokrasi Partisi ve Halkçı Parti birleşmiş ve Sosyal Demokrat Halkçı Parti adını alarak meclise girmiştir. Darbe sonrasında askeri yönetimin desteklediği Milliyetçi Demokrasi Partisi ise 1986'da kendini feshetti. Milliyetçi Demokrasi Partisi'nin 21 milletvekili Doğru Yol Partisi'ne geçti ve 1983 seçimlerine katılmasına izin verilmeyen Doğru Yol Partisi de parlamentoya girmiş oldu.
1987 seçimleri öncesinde kurulan en ilginç parti ise Büyük Anadolu Partisi'ydi. İlk kurulduğunda Anavatan Partisi'ni hicvetmek amacıyla BANAP kısaltmasını alan parti, Anavatan Partisi'nin itirazı üzerine Yüksek Seçim Kurulu tarafından ikaz edilmiş ve Büyük Anadolu Partisi'ne amblemi ve kısaltmasını değiştirmesi için 3 günlük süre verilmiştir. Bunun üzerine Büyük Anadolu Partisi BAP kısaltmasını kullanmış, amblemini ise davulu delen Jaguar olarak değiştirmiştir. Amblemdeki davul Turgut Özal'ın baterist damadı Asım Erken'i temsil ederken, Jaguar ise dönemin ünlü otomobil satıcısı Zeki Berberoğlu tarafından Turgut Özal'ın kızı Zeynep ve damadı Asım'a hediye edilen Jaguar marka otomobili simgeliyordu. Turgut Özal'ı eleştirmek amacında olan parti seçim propagandası süresince kendine değil Doğru Yol Partisi'ne oy verilmesini istemiştir. Ara seçimlerde %0,6 oy alan Büyük Anadolu Partisi seçimlerden sonra faaliyetine devam etmedi ve 1992 yılında Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Darbe sonrasında ortaya çıkarılan yeni anayasada milletvekillerinin parti değiştirmesi yasaklanmıştı. Ancak bu duruma çözüm Hülle Partisi ile bulundu. Partiden ayrılan milletvekilleri bir parti kuruyor ve kurmuş oldukları bu parti milletvekillerinin katılmak istedikleri partiyle birleşerek anayasada bulunan yasağı aşmış oluyorlardı. 6 Eylül 1987 tarihinde seçim yasaklarını kaldırmak amacıyla halk oylamasına gidildi. Anavatan Partisi halk oylamasında hayır propagandası yapsa da çok az bir farkla %50,1 oranıyla sandıktan evet sonucu çıktı. Böylece seçim yasakları kaldırılmış oldu. Kenan Evren yasaklı liderler hakkında eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı yorumunu yapsa da Bülent Ecevit, Süleyman Demirel, Necmettin Erbakan ve Alparslan Türkeş siyaset sahnesine döndüler. Turgut Özal halk oylamasındaki hayır oylarından aldığı cesaretle yaklaşık 3 ay sonra gerçekleştirilmek üzere erken seçime gitti. 1987 seçimleri öncesinde ilk kez siyasal reklamlar TRT'nin kanallarında yayımlandı. Sosyal Demokrat Halkçı Parti sıkılan limon reklamını kullanırken Turgut Özal icraatın içinden programını benimsedi. 29 Kasım 1987 tarihinde gerçekleştirilen 7 partinin katılım sağladığı seçimler sonucunda Anavatan Partisi ülke genelinde oyların %36'sını almasına rağmen meclisin %65'ini elde etti. Sosyal Demokrat Halkçı Parti %24 oy ile 99 sandalye elde ederken Doğru Yol Partisi %19 oy alarak 59 milletvekilliği kazandı. Demokratik Sol Parti, Refah Partisi, Milliyetçi Çalışma Partisi ve Islahatçı Demokrasi Partisi barajı aşamadı ve meclise girmeyi başaramadı. Turgut Özal bir kez daha hükümeti kurmakla görevlendirildi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 46. hükümeti 21 Aralık 1987'de kuruldu.
Cumhurbaşkanlığı seçimine iştirak etmeyeceklermiş. Tabii siz bilirsiniz, ona bir şey demem ama demokrasiye şantaj yapmayınız.
Kenan Evren'in Cumhurbaşkanlığı süresinin dolması üzerine Anavatan Partisi lideri Turgut Özal ve Fethi Çelikbaş Cumhurbaşkanı adayı oldular. Ancak 1989 yılı Mart ayında gerçekleştirilen yerel seçimler sonucunda Anavatan Partisi oyların yaklaşık %21'ini aldı ve muhalefet partileri Anavatan Partisi'nin meşruiyetini kaybettiğini iddia ederek Cumhurbaşkanlığı seçimlerini boykot ettiler. 31 Ekim 1989 tarihinde 3. tur sonunda 285 milletvekilinin katıldığı oylamada Turgut Özal 263 oy aldı ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı oldu. Turgut Özal'dan boşalan Başbakanlık koltuğuna Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Yıldırım Akbulut atandı. 15-16 Haziran 1991 tarihinde ise gerçekleştirilen Anavatan Partisi Kongresi'nde Genel Başkanlığa Mesut Yılmaz seçildi ve Yıldırım Akbulut istifa ederek Başbakanlık görevini Mesut Yılmaz'a devretti. Dönemin Merkez Bankası Başkanı Rüştü Saraçoğlu, yaşanan ekonomik sıkıntıların atlatılması için 2 yıllık sıkı bir istikrar politikasını içeren raporunu sundu. 1992 yılı sonbaharında gerçekleştirilecek olan seçimlere kemer sıkma politikalarıyla girmek istemeyen Anavatan Partisi seçimleri önceye alma kararı aldı. Bu karar alınırken Mesut Yılmaz'ın yeni ve yıpranmamış lider imajı da etkili oldu. 24 Ağustos 1991 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçimlerin 20 Ekim 1991 tarihinde yapılması kararı alındı. Seçim çevresi barajı ve ülke barajı olmak üzere uygulanan çift barajlı seçim sisteminin olumsuzluklarını aşmak amacıyla 1987 seçimlerinde baraja takılan Milliyetçi Çalışma Partisi, Refah Partisi ve Islahatçı Demokrasi Partisi, Refah Partisi çatısı altında, Halkın Emek Partisi ile Sosyal Demokrat Halkçı Parti ise Sosyal Demokrat Halkçı Parti bünyesinde ittifak yaparak 1991 yılı seçimlerine girdiler. 1987 seçimlerinde Anavatan Partisi yararına işleyen çift barajlı sistem 1991 seçimlerinde ise Doğru Yol Partisi yararına çalışmıştır. Doğru Yol Partisi Türkiye genelinde oyların %27'sini alarak 178 milletvekili çıkarmış ve birinci parti olmuştur. Anavatan Partisi %24 oyla 115 milletvekili, Sosyal Demokrat Halkçı Parti %21 oyla 88 milletvekili, Refah Partisi %17 oyla 62 milletvekili ve Demokratik Sol Parti çok küçük bir farkla barajı aşarak %10,8 oy ile 7 milletvekili çıkarmıştır.
12 Eylül darbesinin yasaklı liderleri Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan ve Alparslan Türkeş tam kadro olarak 11 yıl sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdiler. Seçimler sonucunda tek başına hükümet kurabilecek milletvekili sayısına ulaşan parti olmadı. Anavatan Partisi'ne karşı olmaları sebebiyle birbirlerine yaklaşan Doğru Yol Partisi ve Sosyal Demokrat Halkçı Parti arasında gerçekleştirilen koalisyon görüşmeleri 20 Kasım 1991'de sonlandı ve Süleyman Demirel başkanlığında hükümet kuruldu. 17 Nisan 1993 tarihinde Cumhurbaşkanı Turgut Özal beklenmedik bir şekilde hayatını kaybetti. Bunun üzerine Cumhurbaşkanlığı seçimleri gerçekleştirildi. İlk turu 8 Mayıs tarihinde gerçekleştirilen seçimlerde Cumhurbaşkanlığı makamı için 4 aday yarıştı. 16 Mayıs 1993 tarihinde 431 milletvekilinin katıldığı oylama sonucunda 244 oy alan Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı seçildi. Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanı olması üzerine Doğru Yol Partisi'nin yeni genel başkanı Tansu Çiller oldu. 25 Haziran 1993 tarihinde ilk kez bir kadın başbakan önderliğinde Doğru Yol Partisi ve Sosyal Demokrat Halkçı Parti koalisyonunda kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin 50. hükümeti Şubat 1995 yılından itibaren Doğru Yol Partisi Cumhuriyet Halk Partisi koalisyonu olarak yoluna devam etti. 1994 yılında gerçekleştirilen yerel seçimlerde Refah Partisi oylarını 1991 genel seçimlerine kıyasla oldukça artırdı ve yerel seçimlerin galibi oldu. Refah Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan özellikle düşük gelire sahip vatandaşlar üzerine seçim çalışmalarını gerçekleştirmiş ve genel seçimler öncesinde büyük bir desteği arkasına almıştı. Gerçekleştirilen kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı olan Deniz Baykal, Tansu Çiller'den dönemin İstanbul Emniyet Müdürü Necdet Menzir'i açıklamaları sebebiyle görevden almasını istedi. Tansu Çiller bu talebi reddetti ve hükümeti bozarak 20 Eylül tarihinde Süleyman Demirel'e istifasını sundu. 5 Ekim'de yine Tansu Çiller başkanlığında kurulan azınlık hükümeti 15 Ekim'de güven oyu alamadı. 16 Ekim'de görüşen Çiller ve Baykal erken seçim koşuluyla Doğru Yol Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi koalisyonunda hükümetin kurulması konusunda anlaşmaya vardı. 27 Ekim günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 24 Aralık 1995 tarihinde seçimlerin gerçekleştirilmesi kararı alındı.
1995 yılı genel seçimleri sonucunda ülkemiz genelinde oyların %21,4'ünü alan Refah Partisi 158 milletvekilliği elde ederek sandıktan birinci parti çıktı. Anavatan Partisi %19,6 oy alarak 132 milletvekilliği, Doğru Yol Partisi %19,2 oy alarak 135 milletvekilliği, Demokratik Sol Parti %14,6 oy alarak 76 milletvekilliği ve Cumhuriyet Halk Partisi %10,7 oy alarak 49 milletvekilliği elde etti. Seçimlerin galibi Necmettin Erbakan zaman kaybetmeden hükümet kurma çalışmalarına başladı. Erbakan'ın hedefinde Anavatan Partisi ile bir koalisyon hükümeti kurulması vardı. Ancak koalisyon gerçekleşmedi. Seçimlerden yaklaşık 2 ay sonra Anavatan Partisi ile Doğru Yol Partisi Mesut Yılmaz Başbakanlığında Ana Yol hükümetini kurdu. Ancak bu koalisyon parti genel başkanları arasındaki anlaşmazlıklar ve Anayasa Mahkemesi'nin güven oylamasını iptal etmesi sebebiyle sadece 114 gün görevine devam etti. 28 Haziran 1996 tarihinde Necmettin Erbakan Başbakanlığında Refah Partisi ve Doğru Yol Partisi koalisyonuyla kurulan Refah Yol Hükümeti 8 Temmuz'da güven oyu aldı. Dünden Bugüne Türkiye'nin Seçim Geçmişi video serisinin sonraki bölümünde 28 Şubat sürecinin ardından gerçekleştirilen 1999 yılı genel seçimleri, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tek başına iktidara geldiği 2002 yılı genel seçimleri ve e-muhtıra sonrasında sandığa gidilen 2007 yılı genel seçimlerinden bahsedeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.